Herkese merhaba. Bugün ağacın dibine kazık nasıl çakılır onu göstereceğim. Ee, ağaçların rüzgardan oynamaması, dibinden köklerinin oynamaması ve daha iyi tutabilmesi için diktiğimiz yeni fidanların dibine bu kazıktan çakmamız gerekiyor. Bunu şu şekilde bir bir buçuk metre civarında, bir buçuk metre civarında kazıkları sitelerden temin edilebiliyor. Bu şekilde ucu sivriltilmiş şekilde. Bunları fidanımızın dört parmak civarı, şöyle dibinden dört parmak civarı yanına bunu e, takmamız gerekiyor. Şimdi ben çaktım bunu yerine. Şu şekilde bir ipimiz var. Bu ipi de bağlayacağız. Ee, yaklaşık olarak kırk elli santimlik kestiğimiz ipi bu şekilde ağacın gözlerine gelmeyecek şekilde boş bir kısmına denk getireceğiz. Ve bu gevşek olacak biraz ki buradaki ağacı sıkıp burada yara yapmasın. Bu şekilde yine sekiz çizerek bağlarsak bu ağaçın hiçbir şekilde ne sağa ne sola gider. Mutlaka ufak tefek oynamalar olacak. Ama bizim amacımız çok aşırı rüzgarlardan kök yerinden oynamaması için. Yani bu ağaç normal şeklinde yine ufak rüzgarlarda hareket edecek. Bu şekilde buradan da bağlayarak videomu sonlandırmış oluyorum. Görüşmek üzere.